Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? Vallahi en son bölüm e, şey yapmıştık, aşamalı oynadık, arda arda kazandık. Onun dışında ben bir şey yapmadım video dışı falan ama yeni e, etkinlik, yeni hediyeler falan gelmiş gördüğünüz kadar bayağı bir. Yani iki hiper, on tane star hediyesi, bir tane ücretsiz kostüm, iki bin beş yüz mücevher, altı e, rastgele hediye, bin altın. Şimdi buna baya güzel hediyeler, açıkçası baya baya mükemmel hediyeler. İlk önce e, hiperlerden başlayalım. Zaten hiper o kadar da önemli değil. E, şimdi başladık hızlı şekilde, bakalım ne verecek. Rico'nunkini verdi. Tamam, Rico'nunki güzeldir. İkinci ne? İkinciye vuralım. İkinciden bakalım ne verecek. Burada e, açalım bunu da. Gale'ınkini verdi. Tamam, Gale'ınkini verdim. Yani ben e, Gale'ın istemezdim versin ama verdi artık. İkinci olarak özel tekliften bu Dynamike kostümü mü? Aynen, Dynamike kostümünü alalım. Romantik Dynamike. Yani bakarız, deneriz. iki bin mücevher ve bir tane emoji. Tamam. Şimdi geldik kutulara. Baya bir kutu var. Burada da yüz kırk dokuz taşı falan düşen kostümler falan var da. Oo, bir dakika dur. Baya güzel kostümler gelmiş. Daha sonra bakarız. Zaten hiçbirini almıyorum. Tamam. İlk önce star hediyelerinden başlayalım. Hediyeleri e, sonda bırakmak istiyorum. Ender, Ender, Ender. Bu ilkinden Ender verdi. Kötü verdi baya bir. Ender, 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 Ender. Bundan da Ender verdi. Baya kötü. Süper Ender. Destansı gizemli vermedi. Destansı verdi üçünden. Aa, bu güzel. yüz tane kredi verdi. Ender, Ender, Ender. Bunlar Ender veriyor hepsi ya. Bu baya kötü oldu. Destansı verdi. Gizemli ol olmadı. Buradan ne? iki yüz para verdi. Tamam. Yani bir tane gizemli verse güzel olur da bakalım verecek mi? Destansı yine verdi. Bakalım bundan ne verecek? Sprey ve şey verdi. Emoji verdi Gale'ın. Ee, bundan baya kötü verdi ya. Yani star hediyesi gizemli vermediği için sinir oldum biraz. Ama baya güzel hediyeler veriyor. Ona da teşekkür ediyorum. Ha bak, bu bitti galiba on tanesi. Aynen, on tanesi nasıl hızlı bitti onu da anlamadım da. Şimdi hediyelere gelelim. Yani ben bu hediyeleri tam nasıl söyleyeyim şey yapmıyorum ya. Ee, umurumda da değil çünkü zaten çöp veriyor. Bak, sadece ender veriyor. Yani gizemliye kadar giderse güzel olur da. Hadi yok, sıradan da süper enderde kalıyor. Ender oluyor. Bir böyle, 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 bir böyle. Oha, efsaneye geldik lan. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle. Haydi bakalım burada ne verecek? Zaten bir şey vereceğini düşünmüyorum. Tikin şeyini verdi, yıldız gücünü. Allah senin belanı versin, tamam mı oğlum? Allah senin belanı versin.
Bitti. Sonda zaten efsane verdi, kötü verdi. Neyse. Şimdi dört bin altı yüz otuz sekiz tane mücevherimiz varmış. Tamam. Bu dükkanda ne vardı? Buna bakmadık. Şimdi burada e, özel tekliflerden bak bu güzel ya. Bayağı iyi indirimde de ama şey yok, taş yok bizde. Kötü oldu bu. Neyse. Yani burada da bakalım başka ne var? Yani burada daha değerli şeyler var mı? Yani başka Cordelius yani üç yüz kırk dokuz taş olmuş. Onun dışında ben bu Nita'yı almak isterdim vallahi. Nita daha indirimli yüz yirmi taş olsa alırdım da. Vallahi ama bayağı pahalı yapmışlar. otuz taş gerek bize. Şimdi bir dakika dur. Ee, bu şeyde var mı? Ee, Brawl Pass'ın şeyinde var mı taş? Bakalım on, yirmi, yok yirmi var. Zaten buraya da yetişmem için bayağı bir görev yapmam gerek. Bakayım görev var mı? Görev de yok zaten o kadar. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Başlıyoruz hızlı bir şekilde. Merak etmeyin. Ama en son ne çıkarttık? Dynamike'ı. Dynamike'ı denemek istiyorum. Bir dakika. Tikinkini böyle bakalım. Tamam. Yani Tikink'i kullanmadığım bir tane şey verdi. Rico neredesin? Rico'nunki burada. Rico'nun hiperini verdi bana. Tamam. Rico hiperi bayağı iyi bildiğim kadarıyla. Bir tane de Gale'ınkini verdi. Gale'ı zaten hiperini denemedim. Yani bilmiyorum nasıl olduğunu. Ama umarım iyidir. Şimdi Dynamike neredesin? Senin kostümünü deneyebilir miyim ben? Bedavadan kostüm verdi zaten. İlk önce teke tek maçta deneyelim. Aa, bu şey de başlıyor zaten. Kulüp e, Mega Kumbara başlıyor arkadaşlar. Ben böyle bir kulübe girdim. Yani burada herkes aktif bildiğim kadarıyla. Yani hepsi on saat on bir saat önce girmiş. Yani sabah olduğu için. Ama böyle bir gün iki gün girmeyen yok. Güzel bir kulübe girdim. Hızlı şekilde bakalım bu harita. Tamam, başlayalım, bir tane deneyelim bakalım nasıl. Umarım kostüm güzeldir. Yani bedavaya verdiler zaten. Güzel ol- olacağını düşünüyorum. Efe, emoji efekti var. Yani nasıl söyleyeyim? Hareket efekti var. Şimdi vuruş efektine bakalım bir dakika dur. Böyle çiçek atıyor. Bombalı çiçeklerden atıyor. Patladığı zaman kalp çıkıyor. Tamam. E, ultiyi doldurabilsem güzel olur da. Yürüyüş biraz <laughs> değişik. Ama vuruşlar mükemmel gözüküyor. Vallahi hoşuma gitti. Vuruşu bayağı hoşuma gitti. Hop burada dur sen. Tamam. Vuruşlara baksana. Vurduğumuz zaman kalpten e, iki tane kalp dumanı çıkıyor. Bayağı iyi. Şimdi bir dakika dur. Angelo. Buraya gel Angelo. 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 Buraya gel. Tamam, bunu kestim. Bu iyi oldu. Burada şey var. İsmini unuttum. Bella var. Bunu böyle keselim. Bu şey gitti oraya değil mi? Aptal.
Öl. Sen orada öl Shelly. Tamam mı? Ultiyi doldurdu. Ultiyi boşaltmak istiyorum. Böyle atalım da devasa kalpten şey attı. Kutu attı. Ve devasa kalp çıktı. Yani ultisiyle vuruş efekti aynı. Yani bir değişiklik yok. Yani kazanma animasyonu da aynı. Bunu biliyorum zaten. Kazanma animasyonu aynı. Şimdi sen o robota dönüşürsen ben seni iki saat öldürürüm. O yüzden sen böyle öl gitsin. Hop, devasa kalpten bomba. Kostüm bayağı iyi. Vallahi bayağı iyi. Yani bunu ama nasıl söyleyeyim? Herkes kullandığı için kullanmam. Son bir maç daha yapalım. kırk kademe yapalım bu Dynamike'ı. Kalmasın otuz dokuzda. Şimdi beyler. Kostüm zaten nasıl söyleyeyim hoşuma gitti. Yalan değil. Kostüm güzel ama herkes bu kostümü kullanacağı için yani o kadar da kullanmam ben. Şimdi bunları kıralım. İlk önce bunu kıralım. Tamam. Bunu kırdım. Burada kutu var mı? Var bir tane. Edgar var orada. Tamam. Bana bulaşmasın da başka bir şey istemiyorum ben. Edgar'dan uzak duralım. Burada da Bibi falan varmış. Bunu bak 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 bak. Ben buraya pusayım da bu bir dakika gelir mi buraya? Bence gelir. Bir dakika, biri gelir lan buraya. Gelse güzel olur. Leon tam buraya girsen yok, girmez ki. Girmez girmez. Dur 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 dur. Abim. Bu görünmez olursa öldürür. Umarım görünmez olmaz. Bir dakika dur. Şimdilik beyler aksesuarı bekletiyorum. Kenji de var orada. Hmm, aa, Mortis burada var. Tamam, Mortis'i kestim. Seni de kesersem iyi olur da. Bir tane vurdum. İki vurdum. Üçüncüyü vurdum mu? Vurdum. Yok, vuramadım. Kötü oldu. Gel lan buraya aptal korkak seni. Böyle korkarak oynarsın işte. Aha şeyi varmış. Aksesuarı varmış. Fark ettiniz mi? Çık lan oradan. Aha orada orada tamam. O orada. Bir dakika dur. O orada tamam. Umurumda bile değil. Orada tamam. Bunu biliyordum zaten. Hasar yediği zaman ulti doluyor. Gel. Gel buraya. Gel. Korkaksın. Vallahi sen korkak adamsın ya. Nasıl da korkuyor lan benden. Al lan bunu. Öldüremedim de. Ama şimdi ağzına vururum. Ölürsün. Git lan buradan. Aldın mı boruyu? Ne oldu lan sana? Gerizekalı aptal. Surge yardım et. Vallahi yardım et. Bir şey yapmadım ben. Surge'cüm. Bak vallahi ortaya girersem öldürürler beni. Kenji sen yardım et. Giriyorum ortaya. Allah'ım geliyor. Bibi burada varmış. Bibi var. Allah'ım öldüm. Ama Bibi'yi öldürdüm mü? Öldüremedim. Ama hasar bayağı verdim. Kenji kesti onu. Neyse. Öyle onu öldürdüm ya. Allah senin belanı versin. Bir kupada kaldı yine. Cık.
Haydi yapalım bunu ya. Dynamike'ın kaybetmesini gördünüz mü? Heykel gibi duruyor. Elinde çiçek, diğer elinde çikolata paketi yürekten. Ama kafasında da kuş muydu? Neydi o? Değişik bir şey vardı. Şimdi beyler burada... Aa, bu Leon az önceki Leon değil mi lan? Lan git. Aptal. Tamam. Sen buraya gelir misin? <gasps> Bu beni öldürür. Ne olur beni görme. Aha gitti. Gel lan buraya. Sen bana mı vuruyorsun? Ona beni şey yapmaya çalışıyor ya. Sen buradan çıkamazsın. Vallahi seni öldürürüm ben. Gel. Gel. Aha buraya gel. Çıktı lan adam. Beni de öldürecek galiba. Aynen beni de öldürüyor bu. Senin Mortis'liğine tüküreyim. Allah senin belanı versin Mortis. Başka bir şey sana söylemiyorum. Neyse arkadaşlar zaten kupaya bırakın gitsin ya. Üşendim vallahi bu Dynamike'ın. yüz para verdi. Dur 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 dur. Pearl neredesin? Pearl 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 Pearl. Pearl. Nerede lan bu Pearl? Lan destansı değil. Ha burada. Tamam. Pearl'ın hangisi süper saldırısı indi daha az kullanır? Üstüne olduğu alanın hasarı yirmi azalır. Ha. Şimdi beyler ısı nasıl söyleyeyim? Üzerimizdeki ısı var ya, dolduğu zaman kalkan alıyoruz. yirmi azaltır hasarı. Bu ise süper saldırısı yirmi daha aa, az ısı kullanır. Hangisi daha mantıklı? Kalkan daha mantıklı diye düşünüyorum da ben bunu aldım ya. Ben bunu alıyorum. Beni korusun da kalkan gibi. Şimdi şimdi hangi karakteri kaldıralım? Şimdi bir dakika dur. En son altı yaptığım karakteri var mıydı? altı yaptım. altı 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 altı. Galiba yok. Galiba yok. Yok. Seviye yapalım da. Seviye yapalım. En son Max'te kalmışım ve Albayraf'ta. Max'i kaldıralım ya. Max'i daha mantıklı diye düşünüyorum da. Max'i kaldırdım. Max'i dokuz yaparız. Şimdi beyler hızlı şekilde ne yapıyoruz? Biraz oynayalım. Daha sonra videonun sonuna gelelim. Zaten bu videoda bu star bu hediyeler var ya, onları almak için şey yaptım. Bu bölüm bakalım ne yapıyoruz? Görev kasalım. Shelly görevi var. Ne var lan Shelly ile? Shelly ile bin hasar ver. Oy yok, on bin hasar ver. Harita var mı? Harita yok. Max'in görevini değiştirelim mi? beş kere oynamak istemiyorum bunu ben. Max'in görevini değişebiliyorsun. Değişeyim şimdi. Aha değişebiliyorum. Tamam değiş bunu. Bir tane haritalı görev ver. Yok bunu da değil. Bunu da değiş. Ulan Berry istemiyorum Berry'yi ya. beş oyun istemiyorum oynayayım ben. Piper'la on beş düşman öldür. Tamam oynarız onu. Tamam Piper zaten güzel karakter. Şimdi böyle başladık hızlı şekilde maçımıza. Bakalım bu bölüm ne yapabiliyoruz? Yani kaybetmeden istiyorum oynayayım da kaybettik zaten Dynamike'la bayağı bir. Şimdi karşıdakiler hepsi gerçek mi? Bunu anlamak için evet hepsi gerçek. Şimdi başladık hızlı şekilde. Orada bir tane Colt var. Ee, Shelly Buradan vurayım da buna. Ortaya gidebilir miyim ben? Hop diye ortaya gideyim. Bu ortadaki kutuyu alırsam iyi olur. Aldım zaten. Buraya pusalım. Şimdi kesin biri gelir. Aksesuarla onu keserim de ama bakalım kim gelecek. Mac falan gelirse naneye gireriz. Yani Mac gelirse naneye gireriz. Frank ee, Frank'cim. Vurma buraya. Sakın vurma. Geri git aptal. Dur orada. Bak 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 bak. Tamam, ulti doldurayım da senin içinden geçeceğim kol. Burada bir tane mister Beast var. Paralarını şey yapsın. Ultiyi kullan. Tamam, ultisini kullandı. Kırılsın ultisi. Sebebi o ulti bize sıkıntı yapabilir diye. Mac geliyor. Mac geliyor. Tamam. Öldüm galiba beyler. Öldüm de bir bok yapamadan öldük. Ama bayağı hasar verdim değil mi? Hasar bana önemli. Bakayım. Yok. Az vermişiz. Ama üç şey toplamışım. Güç puanı toplamışım. Tamam. Hızlı şekilde yine başlayalım. Bakalım ne olacak bu kez. Karşı takım gerçek olması gerek hepsi. Aynen, hepsi gerçek ama Dynamike falan var. Edgar var. Leon var. Yani bazı sıkıntılı karakterler var. Kesin olarak onu biliyorum. Bak hayal et. Bana bulaşma. Allah'ın bela. O iki kere kullandı. Nasıl kullandın lan onu? Aa, aptalsın sen. Aptal. Yürü aptal. Bu da bu nani var ya, mal değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. İki saattir bir tane kutunu kıramadı ya bunu. Vallahi sen botsun nani. Onu diyoruz da bizi öldürürse içimizden geçer. Şimdi Dynamike. Sen uzaktan uzak diyorum ya. Ben bunu Shelly'nin bu aksesuarını hiçbir zaman tutturamadım ya bir. Bayağı sıkıntılı bir aksesuar da. Aslında güzel aksesuar. Bayağı güzel. Ama tutturması bayağı zor. Ben senden ulti doldurayım da sen yaklaşamam bana. Yaklaş bak sana ne olur. Vallahi ölürsün. Girirsen ölürsün. Git lan buradan aptal. Aptalsın sen. Crow aptal. <laughs> Girdi ortaya öldü. Aa, öldü de bari. Al al al. Aha buradan koştu ya. Var ya adam. Gir lan buraya. Gel buraya. Al. Öldüm. Ama sorun değil. O Edgar'ı öldürdüm ya. Bu hayalet küfür edecektim. Hayalet şeyi pusa pusa oynuyor. Yani adamlığa yakışmaz bir hareketle oynuyor. Onun ben adamlığına tüküreyim ben, tamam mı?
Neyse yine de Shelly'ye şey yaptık. Edgar'ı kestim. O Edgar bana saldırdı ya, orada zıpladı. Ay, yine onun kafasını ezdim orada ben. Şimdi bakalım ne olacak. Bakalım, başladık yine. Şimdi buradaki kutuyu neden almadı bu? Yani gitti zaten. Melody, aynen aptal Melody. Ya vallahi nefret ediyorum ya o karakteri gördüğüm zaman. Oyunun en iğrenç karakteri olabilir Melody. O iki kutu. Ben bunları alırım baba. Gel lan buraya kutucuk. Bunları alayım da. Bir, iki. Bak o çalda bir pusmuş mu diye baktım da yok, tamam. Burası güvenli. Bundan gidelim. Hop geldim ortaya. Sütü'ye ne yaptım lan ben? Oğlum sütü malı ne yaptı? Oha bu taraydı gitti. E, gel. Vurabiliyorsan vur. Şimdi bir dakika daha. Buraya gidelim. Buraya gidelim. Sen vallahi aptalsın. <laughs> Aptalsın sen. Oradan gel. Git lan buradan. <laughs> Ağzının ortasına vurdum bir tane. <laughs> Adam gitti zaten. Geldiği gibi öldü zaten. Dur. Var mı lan orada? Aha Baz var. Baz oraya gidiyor. Tamam. Bazcım buraya gelsene bir. Buraya gel buraya. Oğlum buraya gel. Tamam. Or- ortaya gitmedi. Ben seni... Bak ya gel. Oğlum beni ortaya yollamaya çalışıyor bu. Lan git. Aha bir tane vurdum. O zaten onu vursan öleceksin. Yapma onu, yapma bana. Öldün. Yok ölmedi, gitti. Geliyorum, gel buraya. Buraya gel. Aa buna bak. Oo nane gidi. Tamam. Gel bana itti de o gerizekalı yanlış yaptı, şey yaptı. Aksesuarını falan benim üzerimde kullandı. Tamam. Al. Sağlığım çok. Geleni öldürürüm. Umurumda bile değil. Sen var malsın. Gel Allah'ım. <laughs> Siz tek yedi zaten Baz. Oğlum Baz tek yedi. Aptal gibi geldi öldü. Zaten ölecekti de. Tamam bu Shelly'nin görevi bitti. Güzel. Senin Shelly'nin görevi bitti. yirmi dört kupa aldık lan. Güzel. bin beş yüz kırk dört tane şey verdi. Güzel. iki tane ilerleme. bin para. Güzel. Star hediyesi bir tane. Bunu açalım. Süper Ender vermedi. Başka bir şey. Allah senin belanı. yüz para verdi. Para iyidir. Vallahi para iyidir arkadaş. Bana ne kadar para veriyorsan ben, ben zaten şey yapacağım. Max'i kaldırıyorum. Yani Max'i şimdiden sekiz yaptım zaten. Bu bayağı iyi oldu benim için de. Şimdi böyle görevlere bakalım ne kaldı en son. Piper'la on beş düşman öldür. Yani Piper bu haritada gitmez normalde de. Alayım mı Piper? Piper'ı alalım. Bak ne zamandan beri oynamıyoruz zaten. Piper'ı da ben dokuz yaparım ya. Ben bunu neden dokuz yapmıyorum? Bazı haritalarda bayağı iyi gidiyor Piper. Ve buna da güzel bir tane kostüm almamız gerek. Bu Piper böyle durmaması gerek. Piper biliyorsunuz bayağı iyi karakter ve hasarı yüksek karakter. Şimdi böyle buraya geliyoruz. Tak diye vurdum mu vuramadım. Orada değilmiş. Crow'a bak, Crow.
Çık lan oradan. Aa, oraya gitmiş. Tamam, bir tane vurdum bu he- şeye, Fang'e. Bağlantı. Hii, bağlantı gitme. Aha, Crow'a bir tane vurdum. Bir tane daha vursam güzel olurdu da ultiyi doldurmaya çalışıyorum şimdi. Tamam, ultiyi doldurayım da şimdi. Bize en iyi gerekli şey ulti. Colette. Colette. Allah'ım. Ultiyi boşa kullandım galiba. Yok, ben sniperci değilim. Aa, geliyor. O ulti. Hayır. Huu! Korkumdan vurdum, vallahi korkumdan vurdum. Aha, bir tane daha vurdum ona. Baya hasar gitti lan, onu biri öldürse güzel olurdu ya. Baya hasar verdim ya ona ben. Cık. Oğlum adam öldüremedik. Adam öldürmemiz gerekti de. Bay Berry. Allah'ım öldüm. Öldüm öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Mal malım ben. Malım ben. Allah'ım bu kadar mal gibi oynadım ya. Piper'ı neden bu kadar kötü oynuyorum ben? Keskin nişancı olarak baya kötüyüm ama atıcı olarak Grom'da iyiyim. Tamam mı? Bunu biliyorum. Atıcı olarak Grom'da ben iyiyim. Ee, bunlar bot galiba da. Yok, bota da benzemiyor lan bunlar. Şimdi botlar zaten biliyorsunuz şey yapıyor hep. Vur lan ona. Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi bir dakikadır. Burada kesin biri vardır. Frank'cim, kutuyu verir misin bana? Ben senden ulti doldurabilir miyim? Yok, vurmadım da. Gel lan buraya, aptalın önde gideni şerisi. Lan sekiz bit ölüyor. Öl lan. Sen, seni mi üzüleyim? Tamam, ben bir tane kill aldım Piper'la. Ben malım. Oğlum ne yaptım lan ben? Allah'ım elim çarptı ona. Vallahi elim çarptı. Ultiye. Lan çık oradan ha. Lan erkek ol biraz. Senin erkekliğine. Shelly zaten şey yaptı. Shelly öldü lan. Frank'e baksana. Şey yapıyor lan. Hasarı bayağı yüksek olduğu için. Senin o robotun var ya Allah'ım. Aha, Frank onu öldürür. Öldür lan onu Frank. Lan ben ne yaptım? Gerizekalı bana vuruyorsun. Yok yok, bunlarla uğraşamam. Vallahi ikisi de beni öldürür. İlk önce beni öldürecekler galiba. Aha, Frank'in sağlığı bayağı düştü. Sen vallahi Frank aptalın önde gidenesin. Vallahi bu adam aptalmış. Ya bunlar, bunları nasıl vurayım oğlum? Ben keskin nişancı değilim ki. Hiç hayatımda keskin nişancı oynamadım. Hop böyle vurayım ağzının ortasına iki tane. O robotun patlamalı. Robotun oğlum mermi dolmuyor. Mermi aha vallahi doldu bu kez. Ha, ne oldu? Gel lan buraya ortaya.
Eyvah, bu da uzağa vurabiliyor. Nane yedik. O işaret senin bir tarafına girsin umarım. Tamam mı? Umarım. Bayağı zorluydu da ne yapalım arkadaşlar. Bir yükle kazanmaya çalışıyorduk. İkinci olduk. Yapacak bir şey yok kardeş. Şimdi Piper zaten oynamadığım bir karakter ama bayağı güzel karakter. Hoşuma gidiyor. Hasarı yüksek ama beceriliğim yok o kadar. Yani ben Piper oyuncusu değilim, onu biliyorum tek olarak. Oğlum bir tane vursam sana güzel ulti doldururdum da. Yapacak bir şey yok. Uzaktan böyle vurarak şey yapıyoruz. Piper'ın kötü yanı bu. Yakın mesafede hiçbir şeye yaramıyor. Bonnie. Nereden bildin lan ben buradayım? Lan bu Bonnie var ya. <gasps> Buradaymış. Ha ö, gitti gitti, tamam gitti. Ortaya gitti, öldü kesin. Aa ölmedi. Şansına tüküreyim. Ben gitsem ölürdüm ya. Bak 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 bak. Arkadan biri geliyor. Arkadan biri geldiğini gördüm zaten. Ee, beyler. Bir kişiyi bile öldürürsem bana yeter de de. Aha vallahi öldürdüm. Bir kişiyi öldürdüm. Hop böyle alayım gideyim. Yok, ben bu ultiyi kullanayım en iyisi. Ölmeyeyim. Ölmektense bu ultiyi kullanırım daha mantıklı. Ultiyi neden topladım zaten? Koşmak için birine, biri peşime düşse koşayım diye. Şimdi bir tane vurayım da ulti doldurayım. Mermi doldurmamız gerek. Bu Piper'ın mermisi baya yavaş doluyor. Baya baya yavaş doluyor. Eyvah Miko. Miko, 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 ne olur bana saldırma, bana saldırma. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Allah'ım. Aptal maymunu seni. Neyse arkadaşlar, en iyisi videonun sonuna gelelim. Yoksa ben bu sinirden kırarım bu cep telefonunu. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Güle güle.